Merhaba arkadaşlar. 2 Haziran Perşembe Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Program güzel gözüküyor. Dördüncü ayakta 8'i getirebilirsek oyunu bulabiliriz. Hatta ikinci ayakta 5 numara yıkılırsa güzel bir ikramiye de olabilir. Tahminim şu şekildedir. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı 5, 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 5 tekimiz. Birinci ayakta 5 tekimiz. İkinci ayak 5 numara yurt dışında sürdürek gözüküyor. Ama ben yıkacağım. İkinci ayak hepsi sıralamam 5, 8, 2, 1, 6, 7, 10, 3, 9, 4. Üçüncü ayak. Üçüncü ayakta hepsi sıralamam 3, 4, 8, 2, 1, 9, 5, 7. Üçüncü ayakta 6 ile 10 yarıştan çıktı. Dördüncü ayak. Dördüncü ayakta 8 tekimiz. Dediğim gibi bu atı getirirsek oyunu buluruz. Dileyen ikinci ayaktaki 5'i tek bırakıp buraya 7 ile 1'i ilave edebilir farklı bir kurguda. Ama 8 tekimiz. Rakipleri 7 ile 1'dir. Dördüncü ayakta. Beşinci ayak. Hepsi sıralamam 1, 4, 2, 7, 8, 5, 6, 3. Son ayak 8, 7, 2, 6. Yani son ayağı da kapatmış oluyoruz bunları yazınca. Son ayakta da 1 ile 4 yarıştan çıktı. Birleşik Krallık tahminim bu şekildedir. Oyunumuz 4. ayakta 8 numaraya bakıyor. Herkese bol şanslar diliyorum.